Merhaba sevgili akrep burçları. on dokuz yirmi beş Haziran haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. on dokuz yirmi beş Haziran haftası boyunca eski aşkınızı ya da geçmişte kalmış kendinizi yakın hissettiğiniz bir ilişkinizi hatırlayabilirsiniz. Önceki aşkınızla ilgili bir deneyim de yaşayabilirsiniz. Böyle bir kişiyle ilgili göreceğiniz duygusal rüyalar da olabilir. Bunu neden yaşadığınızı anlamak zor olabilir. Çünkü her insanın yaşadığı bir diğerinden farklıdır. Bu kişiyle belirsiz ya da yaşanmamış anlar yaşayabilirsiniz. Siz ya da onun geri adım atması durumu da söz konusu olabilir. Fakat bu büyük bir hata olacaktır. on dokuz Haziran'da Güneş-Neptün karesi var. Hassas, duygusal, yaratıcı ve bir o kadar da belirsiz, karışık ve yanılgılara açık bir dönemdesiniz. on dokuz Haziran'da bir de Jüpiter-Satürn altmışlığı var. Oldukça önemli bir etki. Hem şanslı hem de şansı ve avantajı elde etmek için bilinçli olduğunuz, hem özgüveninizin yüksek olduğu hem de akıllı adımlar atmanız gerektiği bir dönem. yirmi bir Haziran'da ise Güneş Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Gelişiminizin ve ilerleyişinizin önündeki engelleri fark ediyor ve hepsini kaldırabilirsiniz. Pek çok konuya ilgi duyabileceğiniz gibi önceden ilgilendiğiniz, çalışmalar yaptığınız alanları da bugüne uyarlamak isteyebilirsiniz. Seyahat planları yapabilir, hep gittiğiniz yerlerin dışına çıkarak farklı deneyimlere ulaşabilirsiniz. Bunun için gerekli imkanlara sahip olabilirsiniz. Yeter ki bunun farkındalığını ve özgüvenini taşıyın. Eksikliklerinize değil, bunları tamamlamaya odaklandığınızda gerekli araştırmaları yapıp sorumluluklarınızı yerine getirdiğinizde hayattan da bunun karşılığını alabilirsiniz. Eğitimler, hukuki işlemler, resmi dairelerdeki işler konusunda şansınız yaver gidebilir. İyi ilişkiler kurmuş olmanın ekmeğini yiyebileceğiniz gelişmeler söz konusu olabilir. Bu da size nereden devam etmeniz gerektiğini daha net gösterecektir. İş yeriniz ya da işinizle ilgili yakın gelecekte meydana gelecek bazı değişikliklerin habercisi niteliğinde bazı durumlar yaşayabilirsiniz. Bir teklif alabilir ya da sizin için yararlı bilgiler edinebilirsiniz. Profesyonel yaşamınızda yeni durumlarla karşılaşabilirsiniz. Mülk, inşaat, tadilat, ev tadilatı ile ilgili durumlar için uygun bir haftadasınız. Elinize ekstradan geçecek küçük bir, bir miktar para sizi mutlu edecektir.
Bu hafta diğer insanların vaatlerine güvenmeyebilirsiniz. Herkesten çok kendinize güvenin. Bazı küçük sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. Eğitim, iş ya da kariyerle ilgili önemli bir duruma dahil olabilirsiniz. Karşılığını aldığınız bir işte çalışıyorsanız iyi gelir ve sonuçlar da elde edebilirsiniz. Riskli ya da spekülatif işlemlerden kaçınmalısınız. Bir kaza ile ilgili stresli bir durum ortaya çıkabilir. Aile içinde sık sık anlaşmazlıklarla karşılaşabilirsiniz. Sizin için önemli konularda anlaşmaya varmakta zorlanabilirsiniz. yirmi iki Haziran'da Merkür Şiron altmışlığı var. Acılarınız üzerinde perspektif kazandığınız ve bir şeyler öğrenmeye başlayıp kendinizi zihinsel olarak iyileştirdiğiniz bir zamandasınız. yirmi üç Haziran'da ise Güneş Kuzey Ay düğümü altmışlığı var. Hedeflerinize ulaşma yolunda iradenizi ve motivasyonunuzu güçlü bir şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda yirmi üç Haziran'da Mars-Şiron üçgeni var. Acılarınızdan edindiğiniz tecrübeleri çevrenizle paylaşıyor ve onları da iyileştiriyorsunuz. Yine bu tecrübeler sizin hedeflerinize giden aksiyon planında ihtiyacınız olan her şeyi teşkil ediyor diyebilirim. Mutlu ve güzel bir hafta olması dileğiyle. Hoşça kalın.